Herkese merhaba. Bugün Derin Deniz de benimle birlikte size sevdiği üç kitaptan bahsetmek istedim. Ondan sonra da ben yeni aldığım kitapları paylaşacağım. iki bin yirmi üç favoriler için hem buradan hem Instagram'dan yazan arkadaşların mesajlarını gördüm. Yılın bitmesiyle birlikte ben de notlarımı toparlayıp Ocak ayı içerisinde iki bin yirmi üçte okuyup en çok sevdiğim kitapları ayrıca paylaşacağım. Şu an <laughs> okumaya devam ettiğim kitaplar var. Onların bitmesini bekliyorum. Biraz da dediğim gibi notları toparlamak için zamanıma, zamana ihtiyacım var. Bugün o yüzden başka bir şey yapacağız. Yılı böyle kapatmış olacağız. Teşekkürler izlediğiniz için. Önce sen başla istersen.
Hayır.
<laughs> Benimkiler daha uzun ama.
Tamam.
<laughs> Çok beklemek zorunda kalırsın. Hangisiyle başlamak istiyorsun? Ben diğerlerini tutayım, sana yardımcı olayım.
Bunun adı sevginin gücü. Annem ters mi tutuyor?
Yok, düz düz, sorun değil. Öyle görünüyor da düz oluyor.
O, ormanda oynayan bir ayıcık var. Akşam olmuş, çok kararmış, ağaç gölgeleri çok olmuş. Ve her yere evimin yolunu sormuş. Ve, <clears throat> ve herkes ateş böceğine söylemiş.
Biraz yüksek sesle söyle istersen. Seni duyamayacaklar izlerken.
Ateş böceklerine ben size inanmıyorum demiş. Ama sonra bu parlamış gelmiş. Güzel anılarını hatırlay hatırlayınca biz daha da çoğalacağız demiş. Ve ayıcık annesiyle plaja gittiği günü hatırlamış. Çok güzelmiş. Dondurma da yemiş.
Beğendiğim bir kitap yani.
Evet. İyi, ben bunun adını unuttum.
<laughs> Minik Balık Okyanus Macerası.
Bir minik balık okyanus mu?
O çok uzun. Bütün kitabı ama sen kitapla ilgili neler düşündüğünden bahset.
Tamam.
Hı.
Bayan şey balık.
Hı. Balık, bir balık okulu vardı orada.
Hı hı.
Hı hı.
Orada öğretmenleri vatoz balığı yoklama alıyordu.
Hı hı.
Örümcek balığı burada diye şeyler.
Hı hı.
Küçük minik balık minik balık geç kalmış.
Hı hı.
Ve,
Neden geç kalmış? Hep bir hikaye uyduruyormuş değil mi minik balık?
hı hı. Ve özür dilerim geç kaldım. Bir ahtapotla ahtapot beni kollarında salladı da bir kaplumbağa beni kurtardı diye bir şey uydurmuş.
Hı.
Bunun adı gökyüzü yeryüzüne inince.
Hı hı. Orada ne oluyor peki?
Hı. Ee, gökyüzü yeryüzüne inince de e, Bugünkü gibi yükseklerde değilmiş hava. Can, can sıkıcı şekilde alçaktaymış. <clears throat> Ağaçlar büyümek için yer bulamadığı için kıvrılmışlar. Kuşlar yavaş yavaş yürümeyi bırakıp, yani uçmayı bırakıp yürümeye başlamışlar.
Evet, bütün düzen bozulmuş değil mi?
Hı hı.
Hı hı.
Sonra çocuklar bunu halletmiş, böyle yapmış ama yapamamışlar.
Sonra bir çözüm bulmuşlar ama değil mi bu işe?
Yetiş Ye, evet, yetişkinler onlara gülmüş. Sonra sopaları birbirine bağlamışlar.
Hı?
Sonra çok güzel bir şekilde yine bugünkü güne
Mutlu sonlar etmiş. Peki hangisini önerirsin? En çok hangisini seviyorsun?
ee, bunu.
Hı. Göster bakalım. Söyleyebilirsin. Sevginin gücünü öneriyorum diyebilirsin. Ya da ne demek istiyorsan onu diyebilirsin.
<clears throat> Ben en çok sevginin gücünü seviyorum.
Teşekkür ederiz.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Gidiyor musun?
Evet.
Tamam. Peki. Hoşça kal. Sıra bende. Ben de şimdi aldığım kitapları göstereceğim. En son aldığım kitaplardan bir tanesi şu an okumakta olduğum kitap. Fuat Sevimay'ın Aziz ile Nikola isimli son romanı. Fuat Sevimay çok üretken bir yazar. Yaşayan yazarlar arasında şu anda sanıyorum ki bu kadar kısa sürede hem de hacimli romanlar yazan başka çok bir yazar yok. Ben de tabii ki onun tarzı heyecan uyandırıyor. Sevdiğim bir yazar. Daha önceden zaten burada bir şeyler de yapmıştık. Bir söyleşi de kaydetmiştik. O da hala kanalda izlenebilir durumda. Bendeniz James Joyce'da James Joyce İstanbul'a geliyordu ve farklı maceralar atlatıyordu yazarla birlikte. Burada bu sefer e, hani bildiğimiz Noel Baba ve bu günümüzden biri olan bir Aziz isminde bir insanın birlikte çağlar boyunca yolculuk yapmasının hikayesini okuyoruz. Hayli yoğun bir aslında politik hicivle birlikte, hatta sayılır da bir mizah var. Bir roman okuduğunuzu hiç unutturmayacak bir tarz benimsemiş Fuat Sevimay. Aslında hem felsefe hem de mitoloji, tarihle ilgili çok fazla detay var. Bunları dengelemek için de dediğim gibi mizahi bir dil tutturduğunu düşünüyorum. Yani tabii bu ben komik olayım demekle komik olunmuyor. Bunu yapabilmek de büyük meziyet. Güzel gidiyor. Bitirdiğim zaman detaylı konuşacağız. Muhtemelen favoriler listemde yer alacak bir kitap. Biraz dediğim gibi bunu da bitirmeyi istiyorum aslında. Videoyu bekletmemin en önemli sebeplerinden bir tanesi de bu roman. Aşağı yukarı bayağı da bahsetmiş olduk aslında. Şu artık yani hani gerçekten çok merak ettim. Amazon'da sürekli karşıma çıkıyordu. Biliyorsunuz bu İngiliz kraliyet ailesi çok fazla <laughs> kendi içerisinde son yıllarda sansasyon ve sorun yaşıyor. Bunlardan bir tanesi de Prens Harry'nin yaptığı evlilik ve işte sonrasında yaşananlar vesaire vesaire. Spare, İngilizce ismiyle yedek, kendi açısından yaşananları anlatmıştı. Ben de merak ettim, okuyacağım.
Bittikten sonra tabii ki hakkında konuşacağız. Herman Brown'un Suçsuzlar isimli romanını aldım. Büyülenme, Vergulus'un Ölümü, daha önce özellikle Vergulus'un Ölümü başyapıtı sayılır ve okuması zor bir roman olarak da genelde hakkında bahsedilir. Yeni bir roman daha basıldı, Suçsuzlar. Onu aldım ben de. Bunların hiçbirini daha okuyamadım tabii ki. Bir fantastik roman aldım bir de Değişim Eksik Parçadan. Bu da şöyle ilginç bir tarafı var. Şu açıdan ilgimi çekti. Genelde biliyorsunuz ki fantastik romanlar, işte tabii ki Tolkien gibi çok önemli efsaneler var. İşte kültleşmiş başka kitaplar var ama hani son dönemde daha çok genç yetişkin yaş grubuna yönelik kitaplar basılıyor. Bu öyle değil. Zaten romanın karakterleri de orta yaş ve orta yaş üstü kadınlar ve onlar arasında işte bir dayanışma ile birlikte kendilerini keşfetmesi ve elbette ki doğaüstü olaylar oluyor bununla birlikte. İlginç bir roman. Amerika'nın böyle banyolarında geçen dikkat çekici bir hikayesi var. Onu da merak ediyorum. Biraz bu işte cadılık madılık işlerine de giriyor aslında. Son dönemde o konuda da çok kitap çıktığı için yazarlar da biraz e, tarih araştırmaları edebiyatı besliyor. Ya da edebiyatta popüler olan kimi konular tarihçileri, sosyologları, antropologları araştırmaya itiyor. İki taraflı bir şey tabii düşünüldüğü zaman. Danilo Kiş'in Ölüler Ansiklopedisini aldım. E, bu bir öykü kitabı. Daha önce Jaguar vesaire de basmıştı kitaplarını. Leyla Slimani'nin Başkalarının Ülkesi. Yine merak ettiğim bir romandı. <laughs> Yılbaşında kitaplara zam gelmeden almak istediklerimin bir kısmını aldığım gibi bir alışveriş oldu aslında. Jorge Amado'nun Kum Kaptanlarını aldım. Kızıl Tarlalar mıydı? Hatta grup olarak okumuştuk. O kitabında da işte Steinbeck'e çok benzetmiştim ben tarzını. Biraz Gazap Üzümlerini andıran bir hikaye orada da var yine tabii ki büyük bir göçle birlikte yine farklı bir coğrafyada benzer şeyler yaşanıyordu. Etkileyici, güçlü bir kalemi var. Bu da filme çevrilmiş, yine aslında yetişme çağında olan bir grup erkek çocuğunun yani hem kendilerini hem de hayatı keşfetmelerinin hikayesi. Canlı bir hikayesi var yani. Ben filmini izlemiştim. Onu tavsiye ederim size. Hatta filmin de kuzeni mi, yeğeni mi ne? Öyle biri çekiyor yani, romanı filme uyarlayan da o. Teknoloji, metafor ve anlam arayışı, Tanrı, insan, hayvan, makine. Bu da bir nevi aslında bilimsel denemelerden oluşuyor denilebilir. Yer yer felsefi altyapılara da giriyor. Farklı bir tarzı var. Şöyle ki başlıklardan bahsedersem belki ne demek istediğim daha iyi anlaşılabilir. İşte suret, örüntü, ağ, paradoks, metonimi, algoritma, virallik diye daha e, soyut bir düşünsel ortam sunuyor okura ve biraz tabii o yönde düşünmeye sevk ediyor. E, ilginç bir kitap bence bu da yine. Merak ettim.
İstanbul'un Tadım Tuzum Hayatım Meri Çevik Simeonidis'in kitabı. Meri Çevik, Meri Çevik Simeonidis'in çok kitabı var bu alanda. İşte hem kent kültürü hem yemek tarihi, gastronomi üzerine. Yine İstanbul yakın tarihi de işin içerisine giriyor tabii. Bütün bunlar birbirinden çok ayrılabilir konular olmadığı için. Bu kitap yemekle ilgilenmeyenlere çok hitap etmeyebilir. Çünkü içerisinde hikayelerden daha çok yemek tarifleri var aslında. Bir yemek haritası çıkarıp İstanbul'u o yemek tarihi, yemek kültürü üzerinden dolaşıyorsunuz. Georges Perec Yaşam Kullanma Kılavuzu'nu aldım. Yani bu kitap aslında daha önce İmge tarafından yayımlanmıştı. Ben o dönem almamışım. Sonra uzun zaman bir baskısı yoktu. Bir öyleydi, bir böyleydi derken şimdi Everest basmış kitabı. Hem ciltli hem karton kapak olarak var. Yani zor bir roman olduğu söyleniyor. Bilmiyorum, bazen de böyle zor roman zor roman diye elime aldığım bazı şeyler hani başkalarından aldığım geri bildirimler üzerine okuyup böyle ben çok keyif de alabiliyorum. Çok basit görünen bir romandan hiç keyif de almayabiliyorum. O zorluk ne kadar o anlamda bir kıstas olmalı tercih ederken çok emin değilim açıkçası. Yanıltıcı olabiliyor. Bir de hani kime göre, kime göre, neye göre zor. Seksekle birazcık sanki benzeyen tarafları var gibi geliyor bana. Yine burada da bir puzzle var. Parçalar birleştiriliyor ve onlar takip ederek aslında tek okumanın belki yeterli olamayacağı bir metin var elimizde. Benim incelediğim kadarıyla anladığım bu. Merak ediyorum elbette ki. iki bin yirmi dörde girdiğimizde kışın okumak istediğim, öncelikli olarak okumak istediğim kitaplardan bir tanesi. Bir diğeri de burada yok. Ee, ne yazık ki iki bin yirmi ikide basıldıktan itibaren ben bir alamamıştım. Şule Gürbüz'ün Kıyamet Emeklisi bu İstanbul Kitap Fuarı'nda daha yenice aldım. O da bu kış okumak istediğim, öncelikli olarak okumak istediğim romanlardan bir tanesi ki o iki cilt biliyorsunuz. Umarım okuyabilirim. Okursam da tabii paylaşırım. Son iki kitabım var. İkisi de görsel olarak aslında görsel ağırlıklı kitaplar. Bir tanesi Jose Saramago'nun Filin Yolculuğu isimli kitabının, romanının grafik romanı ya da çizgi romanı da denilebilir. Bu ne yazık ki baskısı bittikten sonra tekrardan yayımlanmayacakmış. Yani yayın evi yayınlamayı düşünmüyormuş. Neden? Tabii ki maliyetler nedeniyle. Ee, çok fiyatlar yukarıya çıktıkça işte okur da alamıyor. Alamayınca da yayın evleri basmıyor vesaire vesaire, işte bildiğiniz hikayeler. O yüzden eğer ilginizi çekiyorsa ve almak istiyorsanız aklınızda olsun, bulursanız alın bence. Ben çok uygun fiyata almıştım. İndirim yapmışlardı çünkü. Tekrar basmayacaklar için muhtemelen depoyu boşaltmak için böyle bir şey yapıyorlardır tabii ki. Ama o kısmı beni çok ilgilendirmiyor. Ben neticede kitabı almış olmakla ilgileniyorum çok doğal olarak. Siz de aklınızda olsun dediğim gibi düşünüyorsanız bir bakın. Bir de Osmanlı İmaretleri. Bu da neredendi? Türk Tarih Kurumu'ndan çıkmış. İmaret biliyorsunuz aşevleri. Aşevleri de Osmanlı'da önemli bir kültür. Onun üzerine yapılmış belgelerle, fotoğraflarla desteklenmiş yani detaylı bir çalışma bu da. Şöyle göstereyim.
Yani aslında bu hani alıp baştan sona okuyabileceğiniz bir kitaptan ziyade biraz daha başvuru kaynağı gibi görünse de ilgileniyorsanız hani aslında detaylı bilgileri de ancak böyle kitaplardan elde edebiliyorsunuz. Şöyle göstereyim yani pek çok farklı imaret, bunların tarihleri, hatta mimari detayları, işlevleri, tarih ve toplumsal yaşam içerisindeki yerleri vesaire kapsamlı biçimde gösteriyor. Şimdiden herkese iyi yıllar. Bu sene geçen yıla göre biraz daha verimliydi kanala yüklediğim video sayısı açısından. Umarım iki bin yirmi dörtte bu sayının da üzerine çıkabiliriz. Elbette hani nicelikten daha ziyade nitelikle daha fazla işimiz var. Kaliteli, verimli ve faydalı olabilecek hem benim açımdan hem sizin açınızdan bu tarz okumalar olsun ve onların paylaşımları gelsin. Onun dışında da elbette ki herkese sağlık ve mutluluk diliyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.